Yatakların geldiğini neden söylemedin bana? Ayşe'nin yanında zor durumda kaldım yine.
Toparlamışsındır sen.
Bence de kanepeden daha mantıklı. Yani en sonunda rahat bir uyku çekebileceğiz.
Senin için değil. Kendim için aldım.
Yani ben de rahatça uyuyacağım için seviniyorum.
Seviniyormuş. Ne?
Yok bir şey.
Günaydın.
Günaydın babacığım. Bugün çok işin var mı?
Var kızım, çok şükür. Niye sordun?
Hiç. Yiyecek bir şeylerle uğraşamazsın da ben yapıp getireyim diyecektim.
Yok yok kızım. Ben tek başımayım. Koray da yok. Bakarım başımın çaresine.
Tamam. E, kahvaltıyı yapalım soğumasın.
Ellerimi yıkayayım.
Of Koray. Neredesin? Niye mesajlarıma cevap yazmıyorsun? Niye telefonumu açmıyorsun?
Ne yapıyorsun güzel kızım? Kendi kendine konuşuyorsun.
Aa, hiç baba. Ne eksik var diye öyle sesli düşündüm sadece. Zeytinli helva.
Ay yine mesaj. Yine görüşmekten bahsetmiyor yani. Beton. Böyle gölge gibi ortalıkta dolanma. Korkuyorum. Otur. Ay Allah'ım ya. Yok. Aramadı hala. Ben de avukatı bekliyorum. Gelsin de işe gideceğim. Ya ben asıl abimden korkuyorum. İnşallah ters bir şey yapıp her şeyi mahvetmez.